Hayatınızda her şey yolunda gibi görünüyor, değil mi? Belki yeni bir işe başladınız, harika bir ilişkiye yelken açtınız ya da uzun zamandır hayalini kurduğunuz o tatile çıktınız. Etrafınızdaki herkes sizin ne kadar şanslı olduğunuzu söylüyor, siz de onlara hak veriyorsunuz. Ama içinizde bir yerde tam olarak adını koyamadığınız bir boşluk var. Mutlu olmanız gerekirken neden böyle hissediyorsunuz? İşte bu soru sandığınızdan çok daha yaygın. Bugün bu kafa karıştırıcı duygunun arkasındaki nedenleri ve bu boşluk hissiyle nasıl başa çıkabileceğimizi konuşacağız. Yalnız olmadığınızı bilin. Hadi başlayalım. Bu durumu yaşayan birçok insan kendini suçlu hisseder. Nankörlük mü ediyorum ya da bende bir sorun mu var gibi sorular zihinde dönüp durur. Ancak bu his bir karakter zayıflığı değil, genellikle daha derin psikolojik ve duygusal dinamiklerin bir yansımasıdır. İlk olarak beklentiler ve gerçeklik arasındaki uçurumu ele alalım. Toplum, medya ve hatta kendi iç sesimiz belirli başarılara ulaştığımızda otomatik olarak mutlu olmamız gerektiğini fısıldar. Mezun ol, iyi bir iş bul, evlen, çocuk sahibi ol. Sanki bu adımları tamamladığımızda mutluluk paketi kapımıza teslim edilecekmiş gibi. Ama hayat bir kontrol listesi değil. Bu hedeflere ulaştığımızda beklediğimiz o coşkulu ve kalıcı mutluluk hissi gelmeyince bir hayal kırıklığı ve boşluk hissi ortaya çıkabilir. Çünkü mutluluk bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bir diğer önemli neden duygusal bastırmadır. Özellikle zor zamanlardan geçtiğimizde güçlü görünmek adına üzüntümüzü, hayal kırıklığımızı ya da öfkemizi bastırma eğiliminde olabiliriz. Şimdi bunun sırası değil diyerek duygularımızı bir kenara iteriz. Ancak bastırılan duygular yok olmaz, sadece şekil değiştirir. Bir süre sonra her şey yoluna girdiğinde o bastırılmış duygular yüzeye çıkmaya çalışır. Ama artık onları tetikleyen bariz bir neden olmadığı için bu durumu anlamlandıramayız. İşte o zaman ortaya çıkan şey nedensiz bir hüzün veya tam olarak tarif edilemeyen o boşluk hissidir. Kendinize şu soruyu sorun. Son zamanlarda gerçekten üzülmeme, yas tutmama veya öfkelenmeme izin verdim mi? Yoksa her şeyi halının altına mı süpürdüm? Anlam ve amaç eksikliği de bu boşluk hissinin temel nedenlerinden biridir. İnsan, doğası gereği bir amaca hizmet etmek, bir şeyin parçası olmak ister. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde işimiz, sosyal çevremiz bize bu anlamı sağlamıyorsa bir süre sonra kendimizi bir robot gibi hissedebiliriz. Her gün aynı şeyleri yapıyor, faturaları ödüyor, sorumlulukları yerine getiriyoruz ama neden? Bu eylemlerin daha büyük bir resimdeki yerine.
Eğer yaptığınız şeyler kişisel değerlerinizle ve tutkularınızla örtüşmüyorsa, en büyük başarılar bile size anlamsız gelebilir. Bu, ruhun bir nevi açlık grevidir. Maddi olarak doymuş olsanız bile, ruhunuz anlam ve amaçla beslenmediğinde boşluk hissi kaçınılmaz olur. Peki, bu hisle nasıl başa çıkacağız? İlk adım kabullenmektir. Evet, şu an böyle hissediyorsunuz ve bu tamamen normal. Kendinizi yargılamayı bırakın. Bu hissi bir düşman olarak değil, size bir şeyler anlatmaya çalışan bir haberci olarak görün. Vücudunuz ve zihniniz size bir sinyal gönderiyor. Bir şeyler eksik, bir şeylere dikkat etmen gerekiyor. Bu sinyali duymak, çözümün ilk ve en önemli adımıdır. Unutmayın, duygularınız geçerlidir. Onları hissetmeye hakkınız var. İkinci olarak, kendinizle yeniden bağ kurun. Teknolojinin ve sosyal medyanın gürültüsünden biraz uzaklaşın. Sessiz bir an yaratın ve kendinize sorun. Ben gerçekten ne istiyorum? Beni ne heyecanlandırır? Hangi değerler benim için önemli? Bu soruların cevapları hemen gelmeyebilir, sabırlı olun. Belki bir günlük tutmak, meditasyon yapmak veya doğada uzun yürüyüşlere çıkmak iç sesinizi duymanıza yardımcı olabilir. Çocukken yapmaktan keyif aldığınız şeyleri hatırlayın. Belki resim yapmak, bir enstrüman çalmak ya da sadece bir şeyler inşa etmek. O eski tutkuları yeniden alevlendirmek, hayatınıza anlam katmanın harika bir yolu olabilir. Sosyal bağlantıların gücünü de asla küçümsemeyin. Ama burada bahsettiğim yüzeysel sosyal etkileşimler değil. Gerçek, derin ve anlamlı bağlardan bahsediyorum. Güvendiğiniz bir arkadaşınızla, aile üyenizle bu hisleriniz hakkında konuşmayı deneyin. Nasıl hissettiğinizi dürüstçe paylaşmak, üzerinizdeki yükü hafifletebilir ve yalnız olmadığınızı görmenizi sağlar. Başkalarının da benzer şeyler yaşadığını duymak inanılmaz derecede rahatlatıcı olabilir. Bazen ihtiyacımız olan tek şey anlaşıldığımızı hissetmektir. Yeni şeyler denemek ve konfor alanınızın dışına çıkmak da boşluk hissini doldurmak için güçlü bir yöntemdir. Rutinler güvenli hissettirse de zamanla sıkıcı hale gelip bizi uyuşturabilir. Daha önce hiç gitmediğiniz bir yere gidin, yeni bir hobi edinin, bir gönüllülük projesine katılın. Başkalarına yardım etmek, kendi hayatımıza anlam katmanın en etkili yollarından biridir. Kendimizden daha büyük bir amaca hizmet ettiğimizi hissettiğimizde, kişisel sorunlarımız ve boşluk hissimiz gözümüzde küçülmeye başlar. Bu yeni deneyimler beyninize yeni yollar açar ve hayatınıza taze bir perspektif kazandırır.
Ve son olarak en önemlisi profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Bir terapist veya danışmanla konuşmak, bu hislerin kökenine inmenize ve onlarla başa çıkmak için kişiselleştirilmiş stratejiler geliştirmenize yardımcı olabilir. Bu bir zayıflık işareti değil, tam tersine kendi ruh sağlığınıza değer verdiğinizin ve iyileşmek için adım attığınızın en güçlü göstergesidir. Tıpkı kolumuz kırıldığında doktora gittiğimiz gibi, ruhumuz yaralandığında da bir uzmana gitmek en doğal hakkımızdır. Unutmayın, mutlu olmanız gereken bir an yoktur. Mutluluk, dış koşulların bir sonucu değil, içsel bir denge ve anlam bulma sürecidir. Kendinize karşı şefkatli olun, duygularınızı dinleyin ve hayatınıza anlam katacak küçük adımlar atmaktan korkmayın. Bu boşluk hissi bir son değil, daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam için yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu konu size dokunduysa veya benzer hisler yaşayan birini tanıyorsanız, videoyu paylaşarak onlara da ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Kendi deneyimlerinizi veya bu konuda işe yaradığını düşündüğünüz yöntemleri yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.